Duruşu ile çalışmalarını yürütürken kadın kimliğiyle siyasal, siyasal hayatımıza katkı vermeye gayret göstermiştir. Diklenmeden dik durarak, erkekleşmeden kadın olarak siyaset yapmaya özen göstermiştir. Ak Kadın Hareketi asla bir feminist hareket değildir. Ak Kadınlar hiçbir zaman papatyada olmamıştır. Ak Kadınlar hiç kimse tarafından AK Partili, A K P'li gibi ayrıştırılamaz. Ak Kadınlar dürüst, ahlaklı ve vatansever insanlardan oluşmaktadır. Hiç kimse ağzımıza dahi alamadığımız o ahlaksız küfür ile kadınlarımızın namusuna dil uzatamaz. Bizler her şeyden önce ailelerimizin kadın, anne, evlat, kardeş veya eş olarak birer ferdiyiz. Hiç kimse mensubu olduğumuz ailelerimizi, partimizi ve camiamızı hakaret ve çirkin ayrıştırmalar, ayrıştırmalar ile rencide edemez ve incitemez. Ayrıca din, iman, inanç, namus ve ahlak gibi değerlerimiz hiç kimsenin tekelinde değildir. Partimizin içinde bir fitne ve bölünme vesilesi olacağı ümidiyle sözde bizimle birlikte siyasi hareketin içindeymiş gibi görünen ama asla kirlenmemiş ve dar zihniyetli gazeteci ve sosyal medya fenomenleri karşısında asla susmadık, susmayacağız. Bugün bizlerin bu toplantıyı tertip etmemize neden olan kadınlarımıza yönelik ağır hakaretlerle dolu içerik artık teşkilatlarımızda bardağı taşıran son damla olmuştur. Ak kadınlarımız bugünlere büyük mücadeleler vererek zoru başararak geldi. Ülkemizin en zor zamanlarında meyda-, meydanlarda en ön saflarda yer aldı. on beş Temmuz başta olmak üzere yirmi sekiz Şubat, yirmi yedi Nisan, on yedi yirmi beş Aralık ve daha nice sıkıntılı günlerde aileleriyle birlikte ciddi mücadeleler verdi. Partimizin kadınlarının iffetine ve namusuna yönelik hiçbir hakareti kabul etmemiz mümkün değildir. Bu sebepten dolayı AK Parti Genel Merkezimizin, partimizin kadınlarına yönelik hakaret, çirkin yakıştırma ve yazılarıyla yapmış olduğu saldırılardan dolayı Yeni Akit Gazetesi köşe yazarı Abdurrahman Dilipak aleyhine yargıya başvurmuş olup hukuki takip ile dava aç-, açılmış bulunmaktadır. Bununla birlikte eş zamanlı olarak Genel Merkez Kadın Kolları Başkanlığımız ve seksen bir ildeki başkanlarımızla birlikte söz konusu gazeteci hakkında Cumhuriyet Başsavcılıklarına suç duyurusunda bulunduk. Partimizin tüm kadınlarına yönelik yaptığı çirkin yakıştırmalar, ağır hakaret ve saldırgan ifadeleriyle suç işlemiştir.
Bugüne kadar en başta liderimize, ailesine ve partimizin mensuplarına yapılan her türlü saldırıya karşı aynı duyarlılığı göstererek gerekli hukuki girişimlerde bulunduk. Dün olduğu gibi bugün de yargısal süreçlerin tabii ki takipçisi olacağız. Tüm basın mensuplarımıza katılımlarından dolayı teşekkür ediyor. Tüm vatandaşlarımıza bu vesileyle selam ve saygı ve muhabbetlerimizi sunuyoruz. Teşekkür ederim.